Tek varlığım o.
Tek varlığım bu müzik.
Çocuk serserinin teki. Annen seni doğurduğuna pişmandır herhalde.
Tek varlığım bu yaptığım müzik, yazdığım sözler içinde birleşik. Kelimelerimin ardına saklanma, dar bir sokakta seni de haklarlar. Yaşam bu dert ışığı, savaşmalısın. Doğru bildiklerini yapmalısın. İki yüzlü insan arasında kalınca da kendinden bile kaçmalısın. Boş ver zaten hayat bir oyun. Yalnızlık bizim için de mutluluk. Serserilikten ödün vermeyen bu adam hayatı baştan yazdı. Gökyüzü kapkaranlık olsa da bize umut veren bir güneş ışığı bulunur. Dünya ne kadar yalan olsa da bunu anlatmaya beden de yorulur. Gökyüzü kapkaranlık olsa da bize umut veren bir güneş ışığı bulunur. Dünya ne kadar yalan olsa da bunu anlatmaya beden de yorulur. Sadece bir kalem ve bir kağıt demiştim ya, bu benim tek varlığım. Kaç dediler, kaç. Saçmaladım ama olmadı, boş yere durakladım. Ortaya atma problemlerini, duyacakların seni şiddet içerir. Keriz bir ortamdasın ama farkına var, onlar seni bitirir. Herkes yaşıyor bir şekilde, kimi şerefli ve de kimi şerefsiz. Ben kendi kafamı yaşarım, size göre hepimiz birer serseriyiz.